Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun zamandır amatör balıkçı olarak da balıklara falan gidip geliyorum. Yalnız iki bin yirmi yılında sanırım bir düzenleme olmuştu. Bu amatör balıkçılık belgesi olmayan kişilere cezai işlem yapılacağı şeklinde. Ben de neticede bu balık sevdası olduğu için de ben de bu belgeyi almak istedim. Belgeyi Gıda ve Tarım Hayvancılık Bakanlığı ilçelerinden ve alabiliyorsunuz. Bu belge şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bu belgenin geçerlilik süresi beş yıl arkadaşlar. Belge için e, istenilen belgeler arasında bir adet vesikalık resim, bir tane e, gittiğiniz yerde form dolduruluyor, o var. E, iki bin yirmi yılı ücreti de yirmi, elli T L. Daha önce ben yirmi T L falan diye okumuştum ama iki bin yirmi yılındaki ücreti elli T L. Evraklar verdikten sonra e, benimkisi bir gün sonra teslim edildi. E, dediğim gibi belgeniz yanınızda olsun. E, bu belgeniz yanınızda varsa göletlerde falan üç, üç tane oltaya kadar kullanabiliyorsunuz. üç tane oltanın fazlası, e, zaten, e, yasak. Umarım bir faydalı bilgi olmuştur. Herkese teşekkür ederim.